Bir insan neden takıma bağlanır diye baktığımızda bir bütünün parçası olmak istiyor.
Aha, evet, ona bakmak lazım.
Bir bütünün parçası olmak istiyor. Eğer kendi ortamında bir bütünün parçası olma ihtiyacı karşılanmadığı zaman, ki mesela okulda demek ki karşılanmıyor.
Hı hı.
Okulda çocuk
Bunun altında böyle bir şey var diyorsunuz.
aslında yani çok şey var ama bilemiyorum, yani konuşmak lazım.
Hı hı.
Hangisinin olduğunu bilemiyorum ama takım fanatikliğine baktığımızda bir bütünün parçası olmak istiyorlar ve bir bütünün parçası olarak değer gördüklerini düşünüyorlar. Tabii neden bu? Diğer işte ekonomik nedenler oluyor, işte siyasi nedenler oluyor. Ondan dolayı takımla da ilgilenebiliyorlar ama çocuk muhtemelen okulda aidiyet duygusu yok. Hatta bir araştırmadan bahsedeyim size. Bir çocuğun okulda bağlandığı bir öğretmen varsa başarısı %30 artıyor. Her öğretmen aslında bir çocuk için rol model olması lazım ki çocuk okula bağlansın. Yine aynı şeye geliyoruz. Ya okulda bağlandığı birisi yok, ya okula ait hissetmiyor, aidiyet duygusu yok, ya dersler seviyesinin altında da ya da üstünde, onları bilemiyoruz.
Bütün bunların hepsi önemli faktörler diyorsunuz.
Hepsi ait olma ihtiyacını takımla karşılayabiliyor yani.
Evet.